Oh yeah.
Yeah, İngilizce desem var.
<clears throat> Selam arkadaşlar. Ben gelecekten geliyorum.
Hangisinden?
Nasıl hangisi?
Bir tane mi gelecek var?
Yoldayım mı? Ferdi Ferdi geliyormuş. Saçlarımı kesmeyi planlıyorsan eğer.
Çok doğru bir karar.
Saçmalama be, neyi var saçımın? Gayet iyi.
Niye konduramadın lan?
Dur bakayım.
Hayır.
Güzel güzel. Rayman kardeşim canım mı sıkıldı? Evet, teşekkür ediyorum. E dönecek mi bu fragman artık burada?
E, izlemiyoruz ki. Sen dönsün, sen konuş.
Evet, keseceğim bu akşam inşallah. Nasıl ya? Saçımı mı kesmeye geliyormuş?
Bence doğru bir karar.
Saçmalama ya. Komple mi?
Biz aynı şeyi bir daha mı tekrarlayalım?
Oğlum tam bağlanıyordu lan. Çok az kalmıştı. Bak bağlanıyor. Arkadaşlar bakın.
Hayır ya, kesme be.
Bir bakayım.
Geçti. Bakacaktım.
Kesme kesme.
Böyle de güzel. Kesebilirsin, kesmeyebilirsin.
Bu ne kadar tutarsız bir cevap ya. Bu ne kadar tutarsız bir cevap ya.
Sağ ol Batu. Teşekkür ederim.
Bütün seçenekleri sundu.
Bu tavsiyelerime dikkat et.
on beş dakika oradayım. Tamam Ferdi. Türkü söyle.
Daha dönüyor. Ya sen de hemen söylüyorsun ha.
Evet.
Bak. Hemen sen yaptı. Ne oldu lan?
Aklıma gelmedi herhangi bir türkü.
Tamam.
Ne?
Dağlara deldim tek başıma.
Türkü dedi. Dağlarına dargınım.
Tamam tamam.
Belki garip şeyler okurum falan diye açtım bu arada. Özellikle bir şey paylaşacağımdan değil.
Bir şey mi bekliyorlar şu an?
Eşarbını yan bağlama. Yok olmadı. Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama.
Yalanı Türkiye'ye uyarla. Hmm. Yalan yalan. Yok.
Zaten öyleymiş biraz.
Yalan ya. Yok, arabesk oluyor. Türkü gibi nasıl olur ki bilmiyorum.
Türkü biraz daha hızlı aslında.
Of benim derdim.
Orası oluyor evet.
Sana benim derdim. Ola benim derdim. Ona ben ederim. Nasıl yüzüme bakarken atın öyle palavrayı.
Güzel.
Ola palavrayı. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Bravo.
Teşekkür ediyorum.
Bravo. Kürtçe söyle. Yalanı Kürtçe söyle kanka. Kürtçe nasıl söylenir? Yalan ne demek Kürtçe?
Yalan ne demek?
Ne bileyim kardeşim, Kürt olabilirim ama
Sen Vanlı değil misin?
Sen bana değil misin?
ama Kürtçe bilmiyorum.
Sen o zaman orijinal bir Vanlı değil misin?
Orijinalim.
Orijinal. <laughs> Orijinalim. Kur'an çarpsın Vanlıyım. Adam ya adam geldi adam.
<laughs> Ben geldim yazmış. Direvmiş. Yok vır mı?